Merhabalar, bugün sizlere Edip Akbayram hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Ahmet Edip Akbayram Türk müzisyendir. 29 Aralık 1950'de Gaziantep'te doğdu. Edip Akbayram henüz 9 aylıkken çocuk felcine yakalandı. Çocukluk yıllarında bir orkestra kurdu. İlk plağı olan Kendim Ettim Kendim Buldum'u lise yıllarında yaptı. İlk plağını çıkardığı grubun adı Siyah Örümcekler'di. Gaziantep'ten sonra Adana ikinci adresi oldu. Adana Akbayram'ın kurduğu orkestra eşliğinde ilk sahneye çıktığı kenttir. Daha sonra burada Beyaz Saray adlı bir gazinoda çalışmaya başladı. 1968 yılında liseyi bitirip İstanbul'a gitti. Üniversite sınavlarına girdi ve diş hekimliğini kazandı. Fakat müzik ağır bastı ve bu meslekten vazgeçerek kendini müziğe İstanbul'a geldikten sonra 1971'de Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenerek gerçekleştirdiği ilk bestesi olan Kükredi Çimenler ile birinci oldu. 1974'te Dostlar Orkestrası'nı kurdu ve Anadolu pop müziğinin önde gelen isimlerinden biri oldu. Daha sonra Kara Kuzu, Deniz Üstü Köpürür ve Garip adlı 45'liklerle ödüller aldı ve ünü yurt çapında duyulan bir sanatçı oldu. Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı parçalarıyla satış rekorları kıran ve altın plak kazanan sanatçının çeşitli kuruluşlar tarafından verilen 250 kadar ödülü mevcut. 80'ler Edip Akbayram ve benzeri müzik yapanlar için zor yıllardı. 1981 ile 1988 arasında bestelerinin TRT'de çalınması yasaklandı. Ama 90'ların ortasından itibaren özellikle Türküler Yanmaz albümüyle yeni bir çıkış yaptı ve kendi çizgisinde sapmadan yürümeye devam ettiğini gösterdi. Akbayram bu albümü Sivas katliamında yaşamını yitirenlere ithaf etmiştir. Edip Akbayram başlangıçtan itibaren ne yapmak istediğini şöyle açıklıyordu. Kalıcı bir şeyler yapmak istiyordum. Renk ve çizgide tamamen bir Edip Akbayram olarak gelişti. Toplumcu müzik yapmak istedim. Müziğimde geniş halk kitlelerinin yaşamı sorunları olmalıydı. Ancak sivri, ucuz kahramanlıklardan da uzak durmaya çalıştı. 1979 yılında Ayten Hanım ile evlenen sanatçının bu evliliğinden Türkü ve Ozan adlarında bir oğlu ve bir kızı vardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.